Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Craftsman oynayacağız. Ve ben başlamıştım. Ve sizin canınızı sıkmadan yeniden başlıyorum. Ev falan diktim. Buna bakın. Kapım yok ama. Kapı koymadım. Çünkü çok fakirim ben. Fakirlik oynuyorum burada ben. Bakın bir tane ok koydum. Balığı da sonra tutmuştum yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık gelip tutacağım. Çünkü açlıktan öleceğim burada ben. Evet. Evet arkadaşlar. Gidelim ve balık tutabilsem tutalım. Yok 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 yok. Gelince basacağım hemen. Bir tanesine bastım arkadaşlar. Of, bir şeyim de yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bu anda kanalımıza abone olun. Like atın, böyle videolar gelecek kardeşimle de birlikte yani oynayacağız. Oynuyoruz yani, sevseniz. Böyle videolar seviyorsanız, gelmesini istiyorsanız abone ve like atın arkadaşlar. Evet, bir şey var. Ve çubuk çıktı, benim hiç aramadığım bir şey. Evet. Uf ya, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Neyse ben de hayvan yapayım. Olayım yani arkadaşlar gidip. Arkadaşlar bu anda ben at da yapacağım. Evet arkadaşlar bu nerede diyeyim, benim bir atım da var arkadaşlar. Arkadaşlar hemen göstereyim. Atım nerede lan? Evet oradaymış. Hemen gideceğim bununla of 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 geleceğim. Gel bir bakalım atış kal. At bu yani arkadaşlar. Arkadaşlar gidiyorum şimdi. At yumurtası falan da var yani. Bunu öldüğünde başka bir atlar da yapabilirim. Evet. Koyun mu bu? Şurada sanki koyun var gibiydi. Ama yokmuş arkadaşlar. Özür dilerim. Evet. Bu neydi? İsmi domuz muydu? Bir şeydi yani. Sen burada kal.
Tam kafasından. Gel buraya domuzcuk. Of, eti çıkmadı. Çok korkmuş. Of tamam, evimizi bitireceğiz arkadaşlar. Bir şey yok galiba. Evimizin arkalarında falan arayalım diyecektim. Evimi yitirdim. Ne yapayım şimdi ben, ne yapayım, ne yapayım? Evsiz kalmam maalesef arkadaşlar. Ama biraz arayacağım. Atım geliyor yani. Bundan et çıktı bir tane. Senin başından mı vurdum? Yok, atlıyor. Hii, özür dilerim. Bakayım canı ne kadar kalmış arkadaşlar. Canı gitmemiş. Canı bir şey gitmemiş arkadaşlar. Canını şurada bakın arkadaşlar, göstermek için göstereyim burada. Uf ya, nereden gideyim? Arkadaşlar sizi burada oynayacağım. Yine bir hafta gelecek arkadaşlar. Söz veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar hemen gideyim. Arkadaşlar galiba evimizi bulamayacağız. Ev sizinle bulalım. Of. Arkadaşlar gözünüze gözüktüyse söyleyin bana çünkü evimi bitirdim. Şuradan. Hayır. Hiç ben buralara bilmiyorum neresi. Evim de yakın değil. At falan filan var buralarda lan. Arkadaşlar bu attan bezdim. Elimde gelsin. Hem suyu da getirdim ben. Bir bakalım atım. Evet, buldum galiba evi. Arkadaşlar çünkü buralarda at atmıştım ben. Ama bulamadım çünkü buralar değildi. Ben yaptım ağaçlık bir yer arkadaşlar. Atım gitti bitti. Atımla kaldık burada. Bir şey yapamam maalesef. Of. Ne yapalım, bulamıyorum. Gitmiyor, olmuyor, bitmiyor. Arkadaşlar maalesef bulamadım. Evsiz kaldık ortada.
Of. Ne yapalım? Arkadaşlar, evet galiba buldum. Orada. Köy mü o? Özür dilerim attık. Atım nerede? Atım yok. Atım yok arkadaşlar benim. Uf. Of. Atım da gitti. Ben atsız kalamam buralarda. Sefil oldu. Atım yok. Evimi yitirdim. Atımı yitirdim. Ne kaldı? Atım da yok. Ne yapalım? Gitti. Evimde de at yumurtası vardı. Asla yaratamam. Tek şuralarda kalmış. Bili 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 bili. Gel. Hayır. Yok işte. Arkadaşlar bugün benim şanssızlık günüm. Evimi itiriyorum. Atımı itiyorum. Kendimi de itireceğim. Yani ölebiliriz arkadaşlar. Akşam olursa ben nasıl uyuyacağım? Benim başka biri de yok ya. Yok. Yok işte. Bulamıyorum. Atımı kaybettim. Şimdi zombi falan vuruyordur. Zombiler de sabahlar olmuyor. Akşam olunca olacak maalesef. Atımı kaybettim. Ama ne yapalım? Arkadaşlar isteseniz kanalına gelecek. Cırrı. Arkadaşlar bir şey olmazsa evimi bulayım yeni at yapan yumurtanı yitirdim. 2 tane de koyun var. Bana ama 3 tane koyun lazım. Bir de odun lazım yani. Yatak yapmak için arkadaşlar. Atım mı? O benim atım. Gel atım gel. Hayır sandım bu. Zayıf benim atım. Git git, benim atım nerede? Nerede atım benim? Nerede? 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 Arkadaşlar maalesef. Ne yapalım? Of.
Ya benim salak kafam ne yaptım? Buralara girmiştim arkadaşlar. Hatırlıyorsanız buradan da çıktım. Hayır, buralara girmemiştik, özür dilerim. Yok, bulamadım. Arkadaşlar, bu oyunumun adını şanssızlık da koyabilirim. Çünkü her şey şanssızlık başında. Arkadaşlar, bu anda ismimi değiştireceğim. Nasıl yani? Yani YouTube'da ismimi değiştireceğim arkadaşlar. Bunu bir oyunda da demiştim. Arkadaşlar, maalesef gecikiyorum yani, benim olmuyor. Özür dilerim. Atımı da bulamadım arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar, bu anda kanalımıza yeniden diyorum, abone olun bu tarz videolar gelmek için. Tamam arkadaşlar, hoşçakalın ve bugün bizim şanssızlık günümüz oldu. Hoşçakalın.